Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sahih-i Buhari, Menkıbeler Ana Kitabı ve üç bin beş yüz yirmi beş numaralı hadis. Abbas'ın oğlu Abdullah dedi ki, Yüce Allah'ın aşiretini yani yakın akrabalarını inzar et, uyar ayeti nazil olunca ve enzir aşiretekel akrabin ayeti nazil olunca Nebi Aleyhisselam dedi ki, ey Fihir oğulları, ey Adi oğulları ve ayrıca Kureyş'in bütün kollarını zikretti ve hepsini çağırdı ve gelin Müslüman olun dedi. üç bin beş yüz yirmi altı numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. İbn Abbas yine dedi ki, aşiretini yakın akrabalarını inzar et, uyar buyruğu nazil olunca Nebi Aleyhisselam onları kabile kabile davet etmeye başladı. üç bin beş yüz yirmi yedi numaralı hadis Ebu Hüreyre'den Menkıbeler kitabı ve Sahih-i Buhari, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdular. Ey Abdümenaf oğulları! Allah'tan canlarınızı satın almaya bakınız. Ey Abdümenaf oğulları! Allah'tan canlarınızı satın almaya bakınız. Ey Abdülmuttalib oğulları! Allah'tan canlarınızı satın alınız. Ey Resulullah'ın halası, Zübeyir Avvam'ın anası, ey Muhammed'in kızı Fatıma, ikiniz de Allah'tan canlarınızı satın alınız. Benim Allah'a karşı size hiçbir fayda sağlamaya imkanım olmaz. Malımdan ne isterseniz isteyiniz. Bu sözleriyle Peygamber aleyhissalatü vesselam aşiretini, kabilesini, halasını, halasının oğlunu, kızını hepsini İslam'a davet ediyor. Gelin Müslüman olun, gelin Müslüman olun diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. üç bin beş yüz yirmi sekiz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. Enes dedi ki, Nebi Aleyhisselam Ensar'ı çağırdı, Medineli Müslümanları ve aranızda sizden olmayan bir kimse var mı diye sordu. Onlar, hayır, sadece bizim bir kız kardeşimizin oğlu var dediler. Bizim bir kız kardeşimizin oğlu var dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir topluluğun kız kardeşlerinin oğlu onlardandır. Bir topluluğun kız kardeşlerinin oğlu onlardandır diye buyurdu.
üç bin beş yüz yirmi dokuz numaralı hadis Ayşe annemizden. Ebu Bekir Mina günlerinde onun yanına girdi. Ayşe'nin huzurunda def çalan iki cariye vardı. Nebi Aleyhisselam da elbisesiyle yüzünü örtmüştü. Ebu Bekir onları azarlayınca Nebi Aleyhisselam yüzünü açarak dedi ki, bırak onları ey Ebu Bekir. Çünkü bu günler bayram günleridir. Bu günler Mina günleridir. Yani Kurban Bayramı günleri. İki cariye Ayşe annemizin huzurunda def çalıyorlar. Ve Ebu Bekir kızıyor ama Muhammed Aleyhisselam diyor ki Müslümanlar bayramlarında bu şekil eğlenebilirler. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicretten sonra Kurban Bayramı Zilhicce'nin işte dokuz, on, on bir, on iki ve Ramazan Bayramı Şevval'in ilk günü, o iki günü bayram olduğunu ilan etti ve her toplumun kendine, dinine uygun bayramları var. Bizim bayramlarımız da Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı dedi. İşte bu hadiste de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların o günlerde Ayşe annemizin huzurunda def çalan iki cariyenin eğlenmesi gibi eğlenebileceklerini de ifade etti. üç bin beş yüz otuz numaralı hadis, Ayşe annemiz dedi ki Menkıbeler kitabı ve Sahih Buhari, ben mescitte oynayan Habeşlere bakarken Nebi Aleyhisselam'ın benim önümü kapattığını gördüm. Ömer onları azarlayınca Nebi Aleyhisselam bırak onları dedi. Siz güvenlik içindesiniz ey Erfide oğulları. Demek ki Erfide oğulları Habeşlilere söylenen bir söz bu, Erfide oğulları ve bir gün hem de mescitte Habeşler belki kılıç kalkan oyunu mu oynuyorlardı ve Ayşe annemiz de onlara bakıyordu. üç bin beş yüz otuz bir numaralı hadis Sahih-i Buhari Menkıbeler Ana Kitabı. Hişam Ayşe'nin Ayşe radıyallahu anh'ın şöyle dediğini nakletti. Dedi ki Hasan müşrikleri kötülemek konusunda peygamberden izin isteyince ya benim nesebimin durumu ne olacak diye sordu. Şimdi sen Kureyşleri kötüleyeceksin. Kureyş'in içinde ben de varım diyecek peygamberimiz. Hasan dedi ki andolsun bir kıl hamurdan nasıl çekiliyor ise sen de aralarından, seni de aralarından öyle çekip çıkaracağım. Yani ya Resulallah seninle ilgili hiçbir kötü söz söylenmeyecek dedi. Hişam'ın babasının da şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Ayşe'nin önünde Hasan'a dil uzatmak istedim. O bana ona dil uzatma dedi. Çünkü o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi savunan birisi idi dediler.
üç bin beş yüz otuz iki numaralı hadis. üç bin beş yüz otuz iki numaralı hadis. Sahih Buhari Menkıbeler Ana Kitabı. Muhammed bin Cübeyr bin Mut'im dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim beş ismim vardır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin isimleriyle ilgili. Efendimiz diyor ki, benim beş ismim vardır. Ben Muhammed'im. Allahümme salli ala Muhammed. Ben Ahmet'im. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Ahmet. Ben Allah'ın, böyle rivayet var mı bilmiyorum, Allah affetsin. Ben Ahmet'im. Ben Allah'ın benim vasıtamla küfrü mahvettiği El-Mahiyim, mahvediciyim. Ve ben insanların kademim üzerine, ayağım üzerine haşrolacakları El-Haşirim ve ben El-Akibim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin beş ismi. Muhammed, Ahmet, Mahi, Haşir, Akib. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. üç bin beş yüz otuz üç numaralı hadis. Sahih-i Buhari Menkıbeler Ana Kitabı. Ebu Hüreyre dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler Kureyş'in sövmelerini, lanetlerini Allah'ın benden nasıl geri çevirdiğine hayret etmez misiniz? Onlar müzemmem dediklerine sövüyorlar, müzemmem dediklerine lanet okuyorlar. Ben ise Muhammed'im. Ben ise Muhammed'im. Allah'ın övdüğü kimse. üç bin beş yüz otuz dört numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Cabir bin Abdullah dedi ki, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Benim misalim ile, benim benzerim ile diğer nebilerin benzeri misali bir kerpiçlik yer dışında eksiksiz ve çok güzel bir ev yapmış olan bir adamın benzerine, misaline benzer. İnsanlar bu eve giriyor, onu oldukça beğeniyor ve fakat keşke şu bir kerpiçlik yer boş bırakılmış olmasaydı demeye koyuldular. İşte o bir kerpiçlik yerde benimle tamamlandı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. üç bin beş yüz otuz beş numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Ebu Hüreyre diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, benim misalim ile benden önceki nebilerin misali bir ev bina etmiş, onu da oldukça güzel ve alımlı inşa etmiş birisine benzer. Ancak bu evi inşa eden bir köşede bir kerpiçlik bir yer boşluk bırakmıştı. İnsanlar bu evi dolaşmaya koyulunca onu çok beğendiler ve keşke şu kerpiç de yerine konmuş olsaydı diyorlardı.
Allah Resulü şöyle buyurdu. O kerpiç işte benim ve ben nebilerin sonuncusuyum. Peygamberlik evinde bir tane eksik vardı ve o eksiği de Muhammed Aleyhisselam tamamladı ve nebilerin, peygamberlerin sonuncusu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. üç bin beş yüz otuz altı numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. Ayşe annemiz diyor ki, Nebi Aleyhisselam altmış üç yaşında vefat etmiştir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam altmış üç yaşında vefat etmiştir. İbn-i Şihab der ki, Said bin el-Müseyyep de bana böyle haber vermiştir. üç bin beş yüz otuz yedi numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. Enes dedi ki, Nebi Aleyhisselam pazardayken bir adam, ey Ebel Kasım dedi. Nebi Aleyhisselam dönüp baktı ve şöyle buyurdu. Benim adımı veriniz fakat benim künyem ile künyelenmeyiniz. Yani Muhammed Ahmet ismini kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza benim bu ismimi verebilirsiniz. Ama Ebul Kasım bu künyemi kullanmayınız diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. üç bin beş yüz otuz sekiz numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Menkıbeler kitabı, Cabir'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Benim adımı ad olarak alabilirsiniz. Fakat benim künyemi künye olarak kullanmayınız. Benim adımı ad olarak alabilirsiniz. Fakat benim künyemi Ebul Kasım'ı künye olarak kullanmayınız. üç bin beş yüz otuz dokuz numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. İbn Sirin dedi ki, Ebu Hüreyre'yi şöyle derken dinledim. Ebul Kasım şöyle buyurdu. Benim adımı ad olarak veriniz. Fakat benim künyemi künye olarak kullanmayınız. üç bin beş yüz kırk numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Menkıbeler ana kitabı. El-Cad bin Abdurrahman dedi ki, ben Es-Saib bin Yezid'i doksan dört yaşında gücü kuvveti yerinde ve dimdik olarak gördüm. Maşallah. O dedi ki, ben kendisinden çokça yararlandığım bu halimin, kulağımın, gözümün sağlıklı oluşunun ancak Resulullah'ın duası ile olduğunu biliyorum. Çünkü benim teyzem beni alıp ona götürdü ve ey Allah'ın Resulü, benim kız kardeşimin oğlu rahatsızdır. Onun için Allah'a dua et dedi. Es-Saib bin Yezid dedi ki, bunun üzerine Allah Resulü bana dua buyurdu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor ve doksan dört yaşında dimdik ayakta. Allahu Ekber.
üç bin beş yüz kırk bir numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Es-Saib bin Yezid dedi ki teyzem beni Resulullah'a götürdü ve Allah'ın Resulü benim kız kardeşimin oğlu rahatsızdır dedi. Başımı sıvazladı ve bana bereket ihsan edilmesi için dua etti. Abdest aldı. Abdest suyundan içtim. Sonra da sırtının arkasında ayakta durdum. İki omuzu arasındaki nübüvvet mührüne baktım. İki omuzu arasındaki nübüvvet mührüne baktım diyor Es-Saib bin Yezid. Allah kendisinden razı olsun. üç bin beş yüz kırk iki numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Ukbe bin El-Haris dedi ki Ebu Bekir, Allah kendisinden razı olsun, ikindi namazını kıldı. Sonra dışarı çıktı yürüdü. Hasan'ı küçük çocuklarla birlikte oynarken gördü. Onu omuzuna alıp taşıdı ve babam hakkı için peygambere benziyor. Ali'ye benzemiyor dedi. Ebu Bekir Efendimiz, Ali de gülüyordu. Öyle ya, oğlunun peygamberimize benzemesine sevinmez mi Ali? Hangi birimiz sevinmez? Ya Rabbi, Ya Rabbi ahlakımızı, çoluk çocuğumuzun, oğullarımızın, torunlarımızın, kızlarımızın ahlakını da ve hepimizin, isteyen bütün Müslümanların ahlakını peygamberimize benzet Ya Rabbi. üç bin beş yüz kırk üç numaralı hadis. Ebu Cuhayfe dedi ki, Allah kendisinden razı olsun, Nebi Aleyhisselam'ı gördüm. Hasan ona benziyordu. Hasan Ali'nin oğlu, Efendimizin oğlu, Efendimizin torunu Ali Efendimizin oğlu Hasan bin Ali. Evet, ana Fatıma, baba, baba da Ali. üç bin beş yüz kırk dört numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Ebu Cuhayfe dedi ki Nebi Aleyhisselam'ı gördüm. Ali'nin oğlu Hasan, ikisine de selam olsun, ona benziyordu. Ben hadisi Ebu Cuhayfe'den rivayet eden İsmail bin Ebi Halid, Ebu Cuhayfe'ye onun özelliklerini bana anlatır mısın dedim. Dedi ki saçlarının beyazı siyahına karışmış, beyaz tenli birisiydi. Nebi Aleyhisselam bizlere on üç genç dişi deve verilmesini emretti. Ebu Cuhayfe dedi ki biz o develeri ele geçirmeden Nebi Aleyhisselam'ın ruhu kabzedildi. üç bin beş yüz kırk beş numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı ve Ebu Cuhayfe Es-Sevai'den rivayetle dedi ki Nebi Aleyhisselam'ı gördüm. Onun alt dudağının altında beyazlaşmış saçlar da gördüm. üç bin beş yüz kırk altı numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. Hureyz bin Osman'dan rivayete göre o Nebi Aleyhisselam'ın sahabisi Abdullah bin Busre ne dersin? Peygamber Aleyhisselam ihtiyarlamış mıydı diye sordu. Abdullah bin Busur onun alt çenesinde beyazlaşmış birkaç saç teli vardı dedi.
üç bin beş yüz kırk yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari Menkıbeler kitabı. Rabia bin Abdurrahman dedi ki, Enes bin Malik'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini anlatırken gördüm. Dedi ki, o insanlar arasında ne uzun ne kısa, fakat uzuna daha yakın boyluydu. Kırmızıya çalan bir ten rengi vardı. Ne aşırı beyazdı ne de esmerdi. Saçları ne dümdüz ne de çok kıvrımlı idi. Hafif dalgalıydı. kırk yaşındayken ona vahiy indirildi. Mekke'de on yıl kaldığı süre boyunca vahiy ona nazil olup durdu. Medine'de de on yıl kaldı. Ruhu kabzedildiğinde başında ve sakalında yirmi beyaz tel yoktu. Rabia dedi ki, saçlarından bir tel gördüm, o kırmızı idi. Sebebini sordum. Kokuların etkisiyle renginin kırmızılaşmış olduğu söylendi. üç bin beş yüz kırk sekiz numaralı hadis. Menkıbeler kitabı Sahih-i Buhari. Rabia bin Abdurrahman, Enes bin Malik'i şöyle derken dinledim. Resulullah ne ileri derecede uzun ne de kısa boyluydu. Ne aşırı beyaz tenli ne de esmerdi. Saçları oldukça kıvrımlı olmadığı gibi büsbütün düz de değildi. Allah o kırk yaşındayken peygamber olarak gönderdi. Mekke'de on yıl, Medine'de on yıl yaşadı. Allah onun ruhunu kabzettiğinde başında ve sakalında yirmi beyaz saç teli yoktu. üç bin beş yüz kırk dokuz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. Ebu İshak dedi ki, ben El-Bera'yı şöyle derken dinledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem yüzü itibariyle insanların en güzeli hem de ahlakı itibariyle en güzelleriydi. Ne aşırı derecede uzundu ne de kısa boyluydu. Ahlaken de insanların en güzeli, yüz olarak da insanların en güzeli, vücut beden olarak da insanların en güzeli. üç bin beş yüz elli numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Menkıbeler kitabı. Katade dedi ki, ben Enes'e Nebi Aleyhisselam kına yaktı mı diye sordum. Hayır dedi. Sadece şakaklarında az bir beyazlık vardı. üç bin beş yüz elli bir numaralı hadis. Bera bin Azib'den Sahih-i Buhari Menkıbeler ana kitabı. Nebi Aleyhisselam omuzları arası geniş, uzuna yakın orta boyluydu. Kulak yumuşaklarına kadar ulaşan saçları vardı. Bir gün onu kırmızı renkli bir hulle elbise giymiş gördüm. Ondan güzel hiçbir şey görmedim.
Yusuf bin İshak babasından rivayet diyor ki, saçları omuzlarına kadar ulaşırdı diye rivayet etmiştir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın saçları. üç bin beş yüz elli iki numaralı hadis El-Beraya, Nebi Aleyhisselam'ın yüzü kılıç gibi mi idi diye soruldu. O hayır. Aksine o ay gibiydi. Allahu Ekber. Ay gibi. Sahih-i Buhari Menkıbeler ana kitabı üç bin beş yüz elli üç numaralı hadis. El-Hakem dedi ki, Ebu Cuhayfe'yi şöyle derken dinledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle sıcağında El-Batha'ya çıktı. Abdest aldı. Sonra öğle namazını iki rekat, ikindi namazını iki rekat olarak kıldı. Önünde de bir harbe vardı. Bu hadiste Avn babası Ebu Cuhayfe'den rivayetinde şu fazlalığı da eklemektedir. Bu harbenin arka tarafından kadınlar gider gelirdi. İnsanlar kalkıp onun ellerini tutup ellerini yüzlerine sürdüler. Ebu Cuhayfe dedi ki, ben de ben de onun elini aldım, yüzüme koydum. Kardan daha soğuk, kokusunun da miskten daha hoş olduğunu gördüm. üç bin beş yüz elli dört numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı. İbn Abbas diyor ki, Nebi Aleyhisselam insanların en cömerti idi. En cömert olduğu dönem ise Ramazan'da Cibril Aleyhisselam'ın onunla karşılaştığı zaman. Cibril Ramazan'ın her gecesi onunla karşılaşıyor ve onunla karşılıklı Kur'an'ı okuyordu. Bu sebeple Resulullah'ın hayır hususunda cömertliği insanlar için türlü faydalara esen rüzgardan daha çok. Evet, Ramazan'da daha da cömert oluyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. üç bin beş yüz elli beş numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı Ayşe annemizden rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzü sevinçten parıldar halde sevinçli olarak yanıma geldi ve şöyle dedi. Müdliç oğullarından olan o zatın ayaklarını gördüğü Zeyd ve Üsame için ne söylediğini duymadın mı? Bu ayaklar birbirlerindendir dedi. Yani biri baba, biri oğul. üç bin beş yüz elli altı numaralı hadis Abdullah bin Kâb dedi ki, ben Kâb bin Malik'in Tebük'te geride kalışını anlatırken şunları söylediğini dinledim. Sahih-i Buhari Menkıbeler kitabı. Resulullah'a selam verdim. Sevinçten yüzü parıldıyordu. Çünkü Resulullah sevindi mi yüzü nurlanır, bir ay parçasını andırırdı. Biz bunu sevindiğini bundan, yani bu özelliğinden anlardık. üç bin beş yüz elli yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Menkıbeler kitabı Ebu Hüreyre'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ben Adem oğullarının ardı arkasına gelen en hayırlı nesilleri arasından gönderildim. Ve nihayet kendisinden geldiğim bu nesil arasında oldum diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.
üç bin beş yüz elli sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık menkıbeler kitabı. İbn Abbas'tan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam saçlarını alnı üzerine sarkıtırdı. Müşrikler ise saçlarını ayırırlardı. Kitap ehli de saçlarını alınları üzerine sarkıtırlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine herhangi bir emir verilmemiş olan konularda kitap ehline uygun olmayı severdi. Fakat daha sonra Resulullah saçlarını ayırdı. üç bin beş yüz elli dokuz numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık menkıbeler kitabı. Abdullah bin Amr dedi ki, Resulullah'ın kendisi ne çirkin söz söyleyen birisiydi ne de çirkin söz söylemek için kendisini zorlardı. Ve şöyle derdi: şüphesiz ahlakı en güzel olanlarınız sizin en hayırlarınızdır. Ahlakı en güzel olanlarınız sizin en hayırlarınızdır derdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. üç bin beş yüz altmış numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık menkıbeler kitabı. Ayşe annemizden Nebi Aleyhisselam iki iş arasında serbest bırakıldı mı günah olmadığı sürece mutlaka en kolay olanını seçerdi. Eğer günah ise insanlar arasında ondan en uzak duran kişi o olurdu. Resulullah asla kendi nefsi adına intikam almamıştır. Allah'ın haram kıldığı bir şeyin çiğnenmesi hali dışında ona izin yok. O vakit onun karşılığında Allah için intikam alır. Allah'ın hakkı neyse onu alırdı. Ama kendisine yapılan haksızlığa karşı hep affedici olurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın izniyle okumaya devam edeceğiz. Sahih-i Buhari ve Menkıbeler kitabındayız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.